Of ya, bu sene çok ağır geçecek anlaşılan. Şimdiden sıkılmaya başladım. Çalış, çalış, çalış.
Hakikaten çok haklısın Gamze.
Al benden de o kadar.
O zaman arkadaşlar, var mısınız okuldan sonra sinemaya gidelim?
Ay bu çok Evet,
<laughs> Çok iyi olur ya.
Bence de.
gidelim, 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 gidelim.
Evet. Gidelim.
Dersten sonra sinemaya gidelim diyenler varsa sözüm onlara. Bu sene çok çalışmaları gerektiğini unutmasınlar. Aranızda aman ne çalışması ya? Aman ne çalışması? Sinemaya gidip eğlenelim. Test çözecek yerde vaktimizi boşa harcayalım diye ısrar edeniniz varsa onlara sesleniyorum. Böyle devam ederseniz A. Sınavı kazanamazsınız. B. Okulun adını ortalamanın üzerine çıkaramazsınız. C. Okulumuzun haklı başarısını duyuramazsınız. D. Anne babalarınızı ve müdürünüz Şevki Bey'i çok üzersiniz. E. Hepsi. Doğru cevap nedir? Evet, E şıkkı. Yani hepsi. Bu şıktan da anlaşıldığı gibi sinemaya gitmek yerine ders çalışmak hepimiz için daha hayırlı olur. Öyle değil mi yahu? Öyle değil mi? Aferin çocuklar. Hadi bakalım.
Ya bu sanki bizi dinliyor. Haklısın Barış.
Ya arkadaşlar, madem sinemaya gidemiyoruz o zaman biz de kafeye gidelim.
Evet, orada biraz takılırız.
Bence de, hem zaten yarım saat dinlemek bizim de hakkımız.
Aranızda yarım saat dinlenmek bizim de hakkımız. Hadi kafeye falan gidelim diyeniniz varsa sözüm onlara. A. Yarım saatte 30 Türkçe ya da tercihe bağlı olarak 20 matematik sorusu çözebiliriz. B. Böylece sınava daha iyi hazırlanmış ve başarılı olmuş oluruz. C. İlk üçe girip okulumuzun haklı başarısını cümle aleme duyurabiliriz. D. Anne ve babalarınızı ve müdürünüz Şevki Bey'i çok sevindirebiliriz. E. Hepsi. Ne dersiniz? E şıkkı. Değil mi? Değil mi çocuklar? Aferin.
Olmaz. Aa yeter artık ama ya. Biraz ya.
Bu sorunun cevabından da anlaşıldığı üzere kafelerde çarçur ettiğimiz vakitler bizi başarıya götürmez. Bizi başarıya ancak ve ancak çalışmak, çalışmak, çalışmak götürür.
Arkadaşlar, anlaşılan bu adam bize bu seneyi zehir edecek. Yani. Öyle görünüyor.
Ne taraftan başlayacağımızı bilemedim ama dur şimdi.
Sakin ol, sakin ol.
Dur şimdi. Zaten yani eğer kullanıyorsa kesinlikle bu alanda bir yerde. O kesin. Onu biliyorum yani.
O zaman ben şuraya bakayım. Her tarafı aramamız lazım.
Tamam. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. İnşallah yoktur. İnşallah yoktur. Allah'ım inşallah yoktur.
Ay madem bulmak istemiyorsun o zaman boşuna bakmayalım Derya.
Ay Tatyana, yani ben o anlamda mı söylüyorum? İnşallah kullanmıyordur anlamında söylüyorum herhalde.
Anne, ne arıyorsunuz burada?
Biz mi Barış'ım? Şey arıyoruz, şey aradık.
Derya, çamaşırı yıkacaktın ya.
Ha, evet, evet, evet Barış'cığım, çamaşır yıkayacaktık. Ben de şunları bir yıkayayım dedim. Hatta şimdi aldık biz bunları, gidiyoruz Tatyana.
De anne, bu gömleği daha dün ütülenmiş bir şekilde benim odama getirmedin mi sen? Ya temiz bu, bir daha mı yıkayacaksın?
Yo, hayır, yıkamayacağım. Niye yıkayayım? Biz çamaşırı başka zaman yıkayacağız değil mi Tatyana? Hatta şimdi gidelim kendimize başka bir iş bulalım.
<laughs> Allah Allah ya. De odanın hali ne böyle?
Biliyorum babacığım. Evet biliyorum. Öyle şey olur mu baba? Elimden geleni yapıyorum ben. Çok istiyorum ben de sınıf başkanı olmayı ama yani henüz sınıftakileri tanımıyorum. Hepsi bana oy verir mi bilmiyorum. Tamam. Benimle gurur duymanı çok istiyorum. Bunun için elimden ne geliyorsa yapacağım. Tamam.
Ne haber Barış?
İyidir.
Ne oldu ya? Biraz durgun gördüm seni.
Yok bir şeyim Emre ya, iyiyim ben, iyiyim.
Bir şey varsa söyle.
Yok abi, bir şey olsa zaten söylerdim ben sana. Ha bu arada sen oradan almaya gidelim. Abi parasını da getirmiştim ya. Abi.
Bu iyi bir fikir miydi Derya?
Ya oğlumun kimlerle arkadaşlık ettiğini bilmem gerek Tatyana. Gazetede yazana göre yani bu uyuşturucu kullanımı en çok arkadaşlar aracılığıyla artıyormuş. Yani bunlar resmen birbirlerine ikram ediyorlarmış.
Ha, bu sırada ister misin?
Vallahi bir tane alırım Emre'ciğim. Ama yemekten sonra yerim.
Olamaz. Galiba haklısın Derya.
Tatyana, oğlum aldı, gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Müthiş bir şey. Birinci kalite. İnsanda bağımlılık yapıyor ya.
Deme ya. Denemek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Çok güzel ya.
Her yerde yok galiba bunlar.
Yok yok. Bir tek İrfan abilerde var. Allah razı olsun bu İrfan abilerden ya. Ta İsviçre'den getirmişler adamlar.
Vay be, İsviçre'den ha.
Ha, çok güzel ya.
Adama bak ya.
İrfan Ağa.
Hadi derse gidelim, yoksa geç kalacağız.
Hadi hadi.
Günlerdir hazırlandığımız çalışmalarda da söylediğim gibi eğer beni başkan seçerseniz sınıfta sizi eğlence ve neşe dolu günler bekliyor olacak.
Ece arkadaşımıza eğlence değil, çalışma zamanı olduğunu hatırlatıyor ve teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer bir başkan adayımız Barış arkadaşımızı tahtaya davet ediyoruz.
Gel, gel. Bir tadan bir daha bırakamıyor. İsviçre'den hususi getirdim. Bundan istiyor değil mi canım? Sağ ol, hadi. İyi günler. Gel, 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 gel.
Şuna bak ya.
Gel.
Alçak adam.
Gel, malın kalitesine gel, gel, gel. Sizin için, sizin için. Ha canım.
Bir tane verir misin?
Vermez miyim oğlum? Ta İsviçre'den sizin için getirttirdim bunları. <laughs>
Aa, adama bak ya. Gurur duyuyor çocukları satmaktan. Oğlum alma, alma, ver onu, ver.
Niye alma ya? Al oğlum bak.
Oğlum, evladım, her sorunun bir çözümü vardır. Bu iğrenç şeye sarılmak yerine git ailene her şeyi anlat. Ailen her zaman senin yanında olacaktır.
Ama annem bunu almama izin veriyor.
Ne? Ay ne vurdum duymaz aileler var ya.
Yani annenin bunları aldığından haberi var ve sana kızmıyor, öyle mi?
Yo, neden kızsın ki? Sadece yemekten önce elimde gördüğünde kızar. O da iştahımı kapatıyor diye. Yemekten sonra serbest.
Dünya ne hale geldi?
İyi günler.
İyi günler.
Ya inanmıyorum ya. Sen insanları göz göre göre zehirliyorsun.
Ne diyorsun sen abla? Pardon Derya abla, ne diyorsun sen ya?
Arkadaşlar, beni seçerseniz müdürümüz Şevki Bey'in de dediği gibi sınavı kazanmanız için her şeyi yapacağım. Teneffüslerimizi bile değerlendireceğiz. Size yüzlerce test sorusu getireceğim.
Oo, şuna bak ya.
Yapma bunu,
Da izin vermiyor ya. Şuna bak.
Beni seçerseniz sınavı kazanmanız için uğraşıp didineceğim. Eğlenmek yerine test çözmeniz için size destek olacağım arkadaşlar.
Ne diyor bu ya? Başımıza anlaşılan bir Şevki Hoca daha gelecek.
Başkan seçerim demiş ya. Hayır ya. Ne diyor bu ya? Beni seçin. Bu zorlu yılda zamanımızı neşeyle, eğlenceyle, şamatayla geçireceğimize çalışarak, çalışarak ve çalışarak geçirelim.
Aferin Barış, aferin Barış. Duydunuz arkadaşınızı. Kanımca Barış'tan size çok iyi bir sınıf başkanı olur. Geç evladım.
Hiç sanmıyorum. Hayatta vermem oyumu sana.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi oylamaya.
Umarım beni değil Ece'yi seçerler. Onun benden daha çok ihtiyacı var buna.
Hadi hadi saklamaya çalışma. Her şeyi biliyoruz. Utanmıyor musun küçücük çocukları bunlara satmaya?
Yo, çocuklar bayılıyor bunlara.
Bayılıyorlar ha. Sen alıştırırsan bayılırlar tabii.
Ha, bu Türkiye'de yok bunun gibisi be. Ta İsviçre'den getirtiyorum ben bunları. Sırf çocuklar sevdi diye.
Para için günahsız, masum çocukların kanına girmekte bir sakıncası görmüyorsunuz, öyle mi?
Ya benim bundan ne kârım olur Allah'ını seversen ya. Bazen çocuk gelir böyle melul melul bakar. Anlarım ki parası yok. Ya çocuğun gönlü hoş olsun diye parasız veririm. Yani hoş olsun, sevinsin çocukcağız. Ayağı alışsın ne bileyim yani.
Ayol bu adam resmen yoldan çıkmış.
Ya size de vereyim Allah aşkına bir deneyin ya. Çok güzel, süper. Hı?
İnanmıyorum ya. Utanmadan bunları satmaya devam edeceksin yani öyle mi?
Edeceğim tabii. Çocukların en sevdiği şeyden niye onları mahrum bırakayım? Niye esirgeyim onlardan? Daha ne çeşitlerini getireceğim yani yurt dışından çocuklarıma.
Tatyana saldırsın ya. Ya Kemal adamsın ya.
Derya, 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 Derya,
Ya nasıl yaparsın?
Ece. Evet, sınıf başkanımız belli oldu arkadaşlar. Açık ara farkla Ece arkadaşımız yeni sınıf başkanımız. Tebrik ediyorum. İyi teneffüsler.
Hadi hadi kutlama yapalım. Hadi Ece.
Bunu bilerek yaptın değil mi?
Neyi?
Bilerek kaybettin seçimi. O konuşmayla kimsenin seni başkan seçmeyeceğini biliyordun. Neden yaptın bunu?
Bazen kazanmak her şey değildir. En azından benim için. Hem sen başkan olmayı benden daha çok istiyordun. Kazandın işte. Tebrikler.
Sen çok garip bir çocuksun ya. Alo? Evet baba, evet ben kazandım seçimleri. Evet çok mutluyum.
Hay Allah'ım ya.
Meğer adamcağız çikolata satıyormuş. <laughs>
E biz nerede bilelim ta yurt dışında çikolata getirip kantinde sattığını. Biz de sandık ki...
Desenize İrfan'ın yediği dayak yanına kâr kaldı. Neyse ona müstahaktı.
Ama Tolgacığım adamcağız boşu boşuna dayak yedi ya. Bir halini görseydiniz. Tatyana ile ben bir yandan vuruyoruz. Bu bir yandan tövbe yemin ederim bir daha yapmayacağım. Bir dayak, bir tövbe, bir yemin. <laughs>
<laughs> Ya yalnız anne benim böyle bir şey yapmayacağımı düşünmeliydiniz yani.
Ya biliyorduk yapmayacağını oğlum ama yani gazetelerde o haberleri okuyunca ne bileyim yani ben korktum.
Ben de vallahi.
Ne yalan söyleyeyim Barış, ben de korktum.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, hep beraber mana dönmeli yurdumda.
Bir dakika, bir dakika. Birisi tarz değiştirmiş galiba.
Amca, Türk popundan okul şarkılarına geçmişsin. <laughs> Hayırdır?
Sınıfıma artık okul şarkıları öğreteceğim. Hazırlık yapıyorum.
Aa, yoksa?
Evet yenge, yeğenimin okulunda sözleşmeli öğretmen olarak işe başladım. Artık karşınızda bir müzik öğretmeni var.
Aslan Erdinç ya, bravo.
O zaman hep beraber tohumlar fidana, fidanlar ormana, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.
Bravo kardeşim.